Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi iki Mart Cumartesi İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da altı koşulu bir program bizleri bekliyor. Ee, yani altı koşu ama gerçekten e, zevkli mücadeleler var sevgili dostlar. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Evet, Adana koşularımız vardı. Adana koşularını e, yorumladım sevgili dostlar. dokuz koşulu iki altılı bir program var. Orada da paraya açık e, gerçekten zorlu mücadeleler bizleri bekliyor Adana'da. Bakalım yazdığımız safkanlar ganyan olsun diyelim. Evet, İstanbul'la başlayalım. Tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dokuzu gösteren Maiden dört yaşlı Arapların iki bin metre sentetiğe çıkacak sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben e, bir isime gittim ama <clears throat> o da kim? Kargalı Rıza sevgili dostlar. Vedat abi işte e, ikinci kez buluşacak. Yaptığı iki bin metre e, sentetikte yani Can Deniz'in Vedat Kargalı Rıza dışa doğru hafif bir e, meyillendi viraj dönüldükten sonra Can Deniz'im de önü açıldı. Ali Yıldız da e, transit bir şekilde orta gruptan geldi. Liderliği aldı. Sanki duracak gibiydi ama Vedat Abiş bir iki kamçı vurunca yani e, ben Can Deniz'in yanına doğru bir hamle yaptı. Yarım boya kadar indirdi ama yarış bitmişti. Can Deniz'im çoktan e, yani yol almıştı, yani sprintine e, atarak başlamıştı. E, tekrar bir hamleyle geldi ama ikincilikten öteye gidemedi. Monaklin saldırdı, Turist saldırdı, Güçlü Kral vardı, o da saldırdı. E, şimdi Monaklin'le Turist'le tekrar beraber koşacak ama Kargalı Rıza'ya yönelmek istedim ama yani burada bir doğanın gücü var. O da ilk defa bu mesafeye çıkacak. Yaptığı son işinde Özcan Yıldırım'la ben gerçekten bayıldım. on iki safkan vardı. Viraj dönüldü. Neredeyse birinci, e, birinci ile arasında herhalde elli metre falan vardı fark. Yani artık son üç yüze girildi. Yine ismi duyulmadı ama ondan sonra bir yardırarak gelişi var ki doğanın gücünü müthiş bir aksiyonla geldi. Üçüncülüğü kaptı. Şimdi mesafenin uzaması ben çok çok yarayacak. Karga Rıza'ya çok ciddi rakip olarak gördüm. Ee, yani son koşularını şöyle bir izledikten sonra ben e, bir nolu Doğan'ın gücünde yazma kararı aldım. Yani buraya iki safkanla geçmeye çalışacağım.
Onlar kimler? iki nolu Karga Rıza ve de bir nolu Doğan'ın Gücü. Tabii ki Turist sonlarda etkili gelmeye çalışacak. Monoklion da aynı şekilde e, etkili gelmeye çalışacak ama birazcık gücü yeteceğini düşünmüyorum. iki ve bir ben birinci altılı ganyana bu iki safkanla başlangıç yapmak istedim sevgili dostlar. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Beşli ganyan başlayacak. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı handikap on altı, dört ve Kore İngilizler iki bin metre sentetik on bir safkan yer alacak. Evet, burada da baktığımız zaman son yarışları iki bin iki yüz, iki bin yüz, iki binde mücadele eden e, Giatres sevgili dostlar. O da e, yani Nevzat Avcı, Ayhan, e, Erhan Aktu, Özcan Yıldırım, yani bir Ayhan Kurşun'la start alacaktı. O zaman koşmadı zaten. üç ay araya girdikten sonra bir ikincilik arkasından bir üçüncülük elde etti. Nevzat'la yine devam dediler. Ee, Nevzat Avcı ile ikinci kez buluşan beş nolu Giatris benim ilk tercihim olacak. İkinci atımda dört nolu Safkan. Ali Yıldız eşine bakmayın. Altıncılık, sekizincilikte ayrıldığına, yani bu e, pistte bu mesafede iyi koşar. beş ikinci tercihim olacak. Sanki bu iki safkan yeterli gibi ama tabii ki Hitman gibi bir gerçek var ki o da yaptığı son iki bin işinde e, cross'a geçirmişti. Giatris'i de geri planda bırakmıştı biliyorsunuz Hişman Çizik'le. Şimdi Akın'la e, buluştu. Ben kesinlikle Altınoğlu safkanında kuponda üçüncü şanslı olarak işaretleyeceğim. Sonradan bir nolu Bada, e, Baduturu. O da Enes Bozdağ eşliğinde piste çıkacak. O da şartlı üçte yaptığı ki mücadele e, Masterpiece'e geçirmişti. E, yani e, inşallah yanlış telaffuz etmiyorumdur. Mehmet Kaya ile yarım boyla Badaturu güzel bir e, ikincilik hanesine yazdırdı. E, on üç altmış gibi iyi bir ganyanı da vardı. Şimdi Enes Bozdağ'la ben e, burada ciddi rakip olarak gördüğüm bir isim e, sevgili dostlar. Yani bu safkanlar sanki yeterli gibi geldi bana. beş, dört, altı ve bir benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, dört safkan yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. Evet, geçelim üçüncü koşu. Ee, Günen Ökten koşusu kısa vadeli dokuz üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz sentiteye çıkacak. dört safkan yer alıyor. dört ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman Lejur bilinen stiliyle önlerde hamlesini yapacaktır. Son yaptığı işinde bin iki yüz metre sentetik şartlı beşi kazanmıştı biliyorsun. yirmi küsür ganyana gelmişti. O günde çok çok güzel bir ikramiye vermişti altılı. Gerçekten Mertcan Çelik'le e, o gün hatta e, değişen e, Jockey'le Ayhan Kurşun binecekti. E, raporlu cezalı olduğundan dolayı Mertcan Çelik binmişti biliyorsunuz sevgili dostlar. Lejur'a. Şimdi Mertcan Çelik'le de yola devam dediler. bin beş yüz metre sentetiğe çıkacak. Yani Sonuna kadar direnebilir mi? Yani ben bende bir soru işareti burada. Flexman olsun, üç olsun, dört nolu safkanla e, yani bunlarla ilk defa koşacak. Ve de bir nolu safkan da aynı şekilde bu grupla ilk defa koşacak. Yani burada kaliteli iki tane isim var. İkisinin de arası var. Yarış hayatlarına yani üç nolu safkan e, şartlı bir de bin yüz metre e, sentrikte başladı Özcan Yıldırım'la. E, bir ikincilik elde etti. Sonra çim e, yarışları arka arkasına e, harika işlere imza attı. Yani dört nolu safkana gelince o da şartlı bir de bin metre sentetikte koştu. E, Mustafa Çiçek'te o da bir üçüncülük. Sonra çimde harika grup ikilerde, grup birlerde mücadele eden bir safkan. E, Sakarya koşusunun da bir üçüncüsü e, sevgili dostlar. Gerçekten e, müthiş işlere imza atıyor. Yani burada yani diyeceğim o ki yani ben buraya e, aralarından dolayı yanlarına at ekleyeceğim. Yani Leisure, bir no Flexman. Yani bu dört safkanı ayırmayacağım sevgili dostlar ben bu koşuda. Kesinlikle ayırmayacağım. Yani bana e, birazcık e, tuhaf bir yarış geldi. E, burada sıralamam dört üç iki bir, yani dört üç iki bir ayrımsız e, bu koşuyu kapatıp geçelim. Hiç kendimizi de riske atmayalım diyeceksin. Yani dört safkanda e, burada tek atmak mantıklı. Mantıklı değil bence sevgili dostlar. Ha, tabii ki sizin mantığınıza yatan bir isim varsa tabii ki onu da değerlendirebilirsiniz ama bana e, pek o kadar kolay gelmedi. Çünkü bir altılı var. E, iki altılıyı bağlayan bir koşu da değil. Yani hadi birinci altılı ganyan olmuş olsaydı ben burada ne derdim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir no Flexman derdim. Selim Kaya'yla. Gerçekten yani bunu tek atardım. Ama tek altılı olduğu için yani ben burada o riski alamadım. O yüzden dört üç iki bir ayrımsız dört safkında kuponunda işaretleme kararı aldım. Evet, dördüncü koşu şartlı beş, dört ve Kore İngilizler bin üç yüz sentetik altı ve beş nolu safkanlar e, ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman beş ekürüsüne yardımcı, altı da aynı şekilde, ikisi de seri isimler, üç olsun bir olsun. E, tabii ki buraya bir tempo vereceklerdir. E, yani iyi koşan isimlerin yine bir arada görüyoruz. Birbirlerine defalarca koşan, defalarca birbirlerini e, kazanma başarısı gösteren isimlerin bir arada olduğunu görüyorum. Ama ben burada e, tekim olacak, o da e, Dragon Son. Yaptığı son koşusunda da yani beklemiştik ama altmış üç kilo ile Özcan Yıldırım'la beklentinin altında koştu. Ondan önce bin beş yüzü kazanmıştı biliyorsunuz. E, hatta fark atarak El Mestro'ya da fark atmıştı Özcan Yıldırım'la. Şimdi ben e, elli beş kiloya da düşmüş Dragon Son, yani burada ben e, tekrar Özel'i birinciliğe uzanamasını bekliyorum. Yarın benim net banko ismim olacaktır. Banko olarak tercih yapacağım. bir ve altı ikili için değerlendireceğim isimler olacak dördüncü koşuda.
Evet, geçelim beşinci koşumuza. Şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz sentriye çıkacak on safkan yer alıyor. dokuz ile on nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, iki nolu ille de sürmeli yaptığı son grup üç bin dört yüz Antalya'da beklentinin altında bir performans sergiledi. Antalya Vali koşusunda Ahmet Çelik eşliğinde beklentinin çok altında koştu ama ondan önceki İstanbul kısa vade handikap yarışını bin dört yüzde Akın Sözen'le yarışı dört beş boy gibi Leonidas, e, Visigold, Sülümbike de vardı. Onlar da geçme başarısı gösterdi. E, ille de sürmeli. Yine benim ilk tercihim olacak. Sonra Altınoğlu Bahçedere Bey'i. Yani bir araya giriyor, e, bir kötü koşuyor, geliyor kazanıyor. Yarın e, o yarışlardan biri olabilir. Ama yarın tabii ki geri planda kalacağını da düşünmüyorum. Ya birinci at ya ikinci at çıkacaktır. altı ikinci tercihim. üç nolu Lima, dört nolu Azeri Damat ve de sekiz nolu Sancar diyeceğim bu koşu için. iki, altı, üç, dört ve sekiz sıralama. Evet, geçelim altılı ganyanımızın son ayağına. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar iki metre senteriye çıkıyor. on üç safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da baktığımız zaman Altınoğlu Güçlü Kral Ali Yıldız'la ilk tercihim olacak. İkinci atım iki nolu Kıncal Enes Bozdağ eşliğinde. Bir nolu Lazman Aprant arkadaşlar e, Yiğitcan Gökçe ile start alacak. Etkili koşmasını bekliyorum. Sonra yedi nolu Rüzgarıma Kapıl Nevzat Avcı'yla ve de üç nolu Gök Şubar diyeceğiz Görkem Özçelik eşliğinde. Altı, iki, bir, yedi ve üç son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak İstanbul programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgumda bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanları ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.